Arkadaşlar selam. Videolar hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Her gün akşam saat sekizde Twitch'te canlı yayındayım. Yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Beraber eğlenceli vakit geçirebiliriz. Oğlum o sana ödül olur. O yüzden öyle bir şey yok. Şöyle yapalım.
Bak.
on beş ne bu arada ya? Bu adam otuz kırk vuruyor.
Nurlan bak şimdi.
on beş ne? Gözü kapalı vuruyor on beşi.
Aynen. Ar Arkadan vura vura.
Bak şimdi.
Bekleye bekleye.
Bak şimdi. Tamam ben yor alacağım. on beşten
Senin gibi lökleye lökleye alır on beşi.
Hayır yo yo. Bak şimdi ben yor alacağım. on beşin üstü vuracağım. Yeni gelecek setin parasını yarısını yarısını sen vereceksin.
Hayır, yo, yo diyor ya.
Kabul mü?
Uy.
Ee, vuramazsan peki? Ben jet alıyorum o zaman.
Vuramazsan peki? Tamam sen de jet al. Hadi.
Hı hı.
Uy, mevzu.
Vuramazsam?
Vuramazsam. Ee?
Söyle.
Önce sevdim.
Kanka e, o zaman şey yapalım bak. Bu maç hangimiz daha fazla vurursa.
Hayır öyle değil. Sen on beş dedin. On, ben on beşin üstü vurdum mu benim ilk olayım biter.
Ee,
on beş vurduğum anda biter benim olayım.
Hmm, var bir şey var.
Paper Rex taktiği.
Hmm.
Diyorum.
Allah ölmüş.
Um, Sova behind.
Biraz yanlış oldu. Flash'ı patlama yerini tahmin edemedim.
<laughs>
Neyse siz şimdi ciddi oynayacaksınız ya, ben bu şeyi atayım pankek.
Kim varsa hepsi takılı şu an hesapta.
Allah Allah ya.
Phantom, Phantom'da ne takılı biliyor musun?
Sen hiç afet falan takmışsındır ona.
Yok anomali.
İşler kızışacak gibi.
Bir dok yolluyorum önden.
Ya.
Zıplayalım. Şahin uçtu. Kuvvet işareti. Zıplayalım.
Spike A'da düştü.
Uh, two on site still. Two on site.
One double fifty-five. Sova is on site. One
Sova's on site. Sova's on site. He was close behind the wall.
Bir düşman kaldı.
Last double, last double. He's not weapon. Nice.
That's right.
Aha.
Kaldı on iki. Kaldı on iki. Hadi bakalım. Oğlum niye çık gir yapıyor? Bak ya.
Zıplayalım.
Ana ne güzelmiş lan bu.
Oğlum niye çık gir yapıyor?
Two backside, two backside.
Bir şey denemek için.
Aynen dörtte kal, adam vur. Öyle vurursun anca.
Sen yapıyordun oğlum.
Yo, şu, şu an şeydeyiz biz.
Düştü.
Öldü. Ultim hazır.
Önün var, önün önün.
I'm waiting for this one.
I think that was it for on site.
Oh.
Lan saymış ya.
One
Bilsem flash'la çıkardım. Oğlum sen niye toksikleştin, böyle bir ciddi oldun? Ben trollüye trollüye oynuyorum yine lan.
Bir düşman kaldı.
Rahat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rahat, abin alacak setin yarısını senden. Dur ben double'dan aim'e atayım da. A oynuyoruz zaten. Efe'cim şunu sana emanet ettim. Allah'a emanet, görüşürüz.
Üç hayırlı uğurluyoruz sizi.
Ana. Double'ın oraya takıldı.
Onun oraya gelme sakın ha.
Spike A'da düştü.
Allah'ım yarabbim ya.
Sakın kalkma. Sahte ışınlanma. Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan E'yi oraya basıp ulti atacaktım. Olmadı.
Koşun.
Oğlum bana vermeyin, ben ulti basacağım.
Tam top gibi herkes birbirine atıyor şu Spike.
Sky, can you take the bomb, please?
Burada burada burada. Jet de burada.
Yem çıktı. Yük. Beni özledin mi?
One behind.
Sahte ışınlanma.
Flank. Main, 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 main.
Spike B'de düştü.
City mi orada?
Bilmem.
Bir düşman kaldı.
Gidiyorum.
Yapma. Bekle kör atayım öyle yapalım diyecek. Arkanda kör patlatacağım, korkma.
Koykayım koykayım koykayım.
Bu dünya dolu.
Bakayım.
Jet ultisini açıyorum. Zor mod var ya botlar.
Aha.
Zor modda jet ultisiyle oynuyor.
Çekilin yolumdan.
İstiyorsunuz?
Pankek çıktı. Pankek bizi terk etti.
Küstü.
Pankeki mi attınız?
Yo ben atmadım.
Nice vibe.
Dur lan bekle. Per- perdenin arkasına flash atıyorum. Attım.
We're going down.
Ben de atıyorum.
Çık patladı.
Sahte ışınlanma. Gidiyorum.
Bir tanesi daha.
Open plant.
Don't die guys, don't die. Aman.
What?
Ayakta kalan son oyuncu.
Behind us? Oh, oh.
Oh, all come.
Sürpriz. İşin bitti.
Allah.
Normal.
Naçıvan'da doğdum ben.
Gidiyorum.
Crazy Boy otuz dört.
Jet's on.
X Kral Tere. X Kral Tere. Gir o karambole kardeşim.
Baba Pro.
Usta ne oldu sana usta?
Double gel. One double, one double.
Spike B'de düştü.
Oh, fucking Clove walked up mid, peeking elbow. Nice.
Ya smoke'tan çıktı çocuk.
Ne oluyor?
Tamam da şöyle.
Diğerlerinde- Yetenek falan atmadan mı?
Oo, bahaneler üretmeye başladı.
E, tamam. Hayır, hayır. Yok, bahane, bahane değil. Şimdi herkesin oyun tarzı kendine kanka.
Double doors.
Sen Yoru'yu çok skill atarak oynuyorsun. Ben düz oynuyorum.
Eyvallah böyle silah.
E tamam al. Adam vurdu sana silah aldım.
eighty hit Jett mid.
Usta ne oluyor usta ya? Benim göze bir şey.
Zınk.
Arada Efe kaynıyor.
Bak ya ara. O... Niye kör
Adam diyor ki önüne bak bak. Önceki el dedi ki işte önüne şey atacağım. Flash atacağım. Tamam mı? Korkma dedi. Anasını satayım.
Arkana.
Ağzım
Ma ma manat var bende, manat.
Ne bu ciddiyet ya?
Ben de ciddi değil. Benim üç kilim kalmış zaten.
Tamam, Yok Nurlah'a diyorum.
Yok, ben ciddi değilim. Ne alaka? Hiçbir alakası yok.
Ne alaka? Bir de öyle diyor ya.
Ettiysem sorry.
Sahte ışınlanma.
Aa kırk vurdum çocuğa.
Neyse yine de cesaretli bir şey oldu.
Var mı? Efe, Efe var mı? Efe.
Maç oldu.
YouTube'a bunu açacağım.
Denedi.
Sen Yoru'yla on beşten fazla vur. Burayı koyacağım, YouTube'a bu videoyu açacağım. Ne al?
Ne olur ya. Ne olur ya.
Şu <laughs> Brimstone yazık niye hep edit çalıyor?
B'de
Zıplayalım.
Aynen kardeşim, ben yine kahraman.
Tamam, bir tane vurdum. on üç. iki tane kaldı. Mis.
Mis.
Jet bir can.
yüz bir vurdum. İkisi de main'de. Two main, two main.
Vandal yer Brimstone.
One on site. Peeking left.
Is planting.
Spike yerleştirildi.
Benim de klasik var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir can.
Gidiyorum.
Flash milash atmayacağım ya. Direkt gelene vuracağım.
Oha lan, o ping, o ping ne lan öyle?
Bir bir bir.
Kanka ben bir dakika pingimi düzeltip geliyorum, pingim Allah katında.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hop on dört bir kill. Hadi bakalım.
Zıplayalım.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Doors.
Kaçış yok.
Üçte üç.
Oğlum Jet nereye gitti?
Oğlum adam burada. Sen nereye gittin ya?
Ben T P attıydım. on altı. Allah'a emanet.
Last main, last main.
Last blind.
Planting.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yemin ederim caddede yanlıyormuşuz gibi bir hava var oyunda ya.
Basık Tofaş'la böyle özellikle kırmızı renk, sarı kılıflı.
Oğlum dışarıda şu anda.
Ölmemeye çalış. Zıplayalım.
Ee, şimdi sen nane yemedin.
Oku kırsana Nurlan.
Yok kırma. Aa,
Oğlum smoke'tan öldüm ben de ya. Viper smoke var ya bitirdi bizi ha. Eşşoğlu eşeğin oğlu. Salak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse. Ops. Ace clutch bro, go.
Spike yerleştirildi.
I got this, guys. Trust.
Yeah, you got this.
Yok ol.
<laughs> Ben yapacağım guys diyor. <laughs> Güven diyor. Evet, yeni set geldiğinde fiyatına bakarız artık. Mis gibi.
iki bin yüz yetmiş beş ya silahların tanesi.
iki bin yüz yetmiş beş mi?
Ya.
Ha, Furkan gelmiş. Furkan hoş geldin. Bir güzel. Mis.
Diyor diyor diyor.
Ben de buraya mikrofon basmıyor diyordum. Bunu bekliyorum.